Değerli öğretmenlerim, hepinize iyi akşamlar. Yeni bir sezon, yeni bir çalışma dönemi, yeni heyecanlar. Ee, biz de yeni dönem için neler yapacağız diye projeler üretmeye çalıştık. Bu arada sınavdan hemen sonra özellikle dördüncü sınıf öğrencileri, hocam ne yapacağız? Ya dedim siz nereden tanıyorsunuz beni, dördüncü sınıf öğrencisi bunlar. Ondan sonra kırk kişi falan yazdı, böyle konuştuk falan. Hocam dediler, tavsiye ettiler. Biz de baktık. Dördüncü, üçüncü sınıftayken bakmaya başlamışlar. Bayağı öğrenciler erkenden çalışmaya başlamışlar. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz diye herkese cevap vermeye çalıştık. Burada da bilgilendirici kısa bir video çekeceğiz şimdi. Ana amacımız ne yapacağız, ne edeceğiz onu anlatmaya çalışacağız. Birinci çok sorulan soru ve haklı da, hocam ben çalışmaya başladım. Ee, sizin işte öğrenme videolarınızın ortasındayım. Ama işte ücretli eğitimler falan varmış, silecek misiniz bu videoları YouTube'dan falan diye soruyorlar. Kesinlikle silmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Belki düzenleriz, ara boşlukları falan düzenleriz. Biraz ekleme yapabiliriz ama kesinlikle eksik, eksiltmeyeceğiz. Bir tane bile video silmeyeceğiz. Ee, çünkü geçen yıl ücretli eğitimlere katılmayan pek çok öğrencimle dostluklarımız oldu. Ee, sorular sordular, karşılıklı mesajlaştık falan. Güzel şeyler bunlar. Kesinlikle bu YouTube ve internet ortamının bu güzelliğini kaybetmemek lazım. Bunun yanı sıra e, silmeyeceğiz dedik. Bunun yanı sıra hocam ben geçen seneki gibi işte izledik, o eğitimlere canlı olarak katılmak istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Şimdi onlar için e, iki çalışma grubu oluşturduk. Biz analiz etmeye çalıştık. Beklentilerine, hedeflerine, ne yapmaya çalışıyorlar diye iki öğretmen profili çıktı ortaya. Birincisi eğitim bilimlerinin eksiği olduğunu düşünüyor ve baştan itibaren anlatımı artı soru çözümünü beraber almak istiyor. Bir de daha önce hazırlanmış, hocam ben bir daha dinlemek istemiyorum veya buna pek bir para ödemek istemiyorum. YouTube'dan sizin videolarınızı da dinlerim. Ben soru çözümüne katılmak istiyorum diyenler var. Şimdi bunun için iki tür grup oluşturduk. Şuradan bir paylaşımda açayım şunu. Birinci grubumuz büyük grup diyelim buna. Hem soru çözümü hem de anlatım ki yüz elli saat anlatım, yüz elli saatte e, soru çözümü olacak. Ücreti altı yüz elli lira. Aşağıya e, yorumlara linkini bırakacağım. Oradan girip hem bilgilenmek isteyebilirsiniz hem de kayıt yaptırmak isteyenler o link üzerinden e, kayıt yaptırabilirler. Bir ikinci, hem bunu anlatayım. Bu grupta e, dört ders yine gelişim, öğrenme, ölçme, Ö Y T ben anlatacağım. Diğer derslerimizi e, program geliştirmeyi Ziya Sümer hocamız, e, rehberlik dersini e, Ekrem Fikret hocamız anlatacak. E, Geçen seneden farklı olarak yoğun bir soru çözümü koyduk oraya. yüz elli saate yüz elli saat. Toplam üç yüz saat olacak. Yani geçen seneki eğitimde fazlalığı soru çözümü olmuş olacak ki insanların soru çözüme ihtiyacı olduğunu fark ettik. Gelen mesajlar ve algımız da bu yönde, e, temel eksiklik de burada olduğunu düşünüyoruz. O soru çözümünü biz yönlendireceğiz. E, onu bana bırakın. Oraların planlamasını yaptık. Şimdi bir başka grubumuz. Şunu kapatalım. Ee, bir ikinci grubumuz var. İkinci grubumuz sadece soru çözümü grubu. Bu sadece soru çözümü grubunun da ücreti üç yüz elli lira. Ee, burada e, anlatım dersleri, mesela o hafta iki saat ya da üç saat anlatım oldu ya da dört saat, dört saatte soru çözümü olacak. Bu arkadaşlarımız, bu gruba katılmak isteyen arkadaşlarımız dersleri YouTube'dan izleyecekler. Zaten ücretsiz olarak yayınlanıyor orada. Soru çözümlerine gelecekler. Bunun da ücreti üç yüz elli liradır. Ee, bir de en önemlisi, ha şunu çok soruyorlar. Hocam diyor ben tam paketi almak istiyorum diyor. Soru çözümünü ayrı almam gerekiyor mu? Hayır. Bu soru çözümü zaten o büyük paketin içinde zaten var. Ee, anlatım artı soru çözümü beraber almış oluyorsunuz. Şimdi başka sorulan soru şu arkadaşlar. Ne zaman başlayacağız? Şunu kapatalım bir. Evet. Ne zaman başlayacağız? Dersler ne zaman olacak? Ekim ayının ilk haftasında başlayacağız. Derslerimiz e, mutlaka akşam saat on sekiz otuzdan sonra olacak. Çünkü özel okulda ve ücretli öğretmenlik devlette çalışan arkadaşlarımız var. Mutlaka akşam saatinde olacak. Bir başka sorulan soru. Hocam ben o gün katılamadım canlı derse. E, bant yayından izleyebileceğim mi? Kesinlikle bunun için K P S S UZEM e, adıyla bir platformda bir serverımız var. O server üzerinden e, ikinciye, üçüncüye, dördüncüye istediği kadar seyredebilecek. Tabii ana arzumuz canlı derse katılmanızdır ama katılamadığınız günlerde oradan izleyebilirsiniz. Bir başka soru şu. E, hocam ders planlaması nasıl olacak? Yönetim nasıl olacak? Hangilerini çalışacağız? Nasıl yapacağız? İşte bunun için diğer hiçbir yerde olmayan çok yaratıcı, yeni bir şey yaptık. Ee, siz bu gruplara katılmakla sadece ders hizmeti almayacaksınız. WhatsApp grubundan soru çözüm hizmeti alacaksınız ve e, bunun yanı sıra rehberlik hizmeti alacaksınız. Bilişsel bir rehberlik olacak bu. Ne yapılması gerektiğini biz eksiklerinize göre yönlendireceğiz. Ee, bir de süreçte Tabii geçen seneki arkadaşlarımız bilir. Bana soru atıyorlar, sesli mesajla çözüyorum. Gruplarda bunları yapacağız. Bir de e, Yeni Trend Yayınları e, bizim bu eğitimimize sponsor oldu. E, benim bu sene dört dersim benim yazdım. İki dersini Ekrem Fikret Hoca'nın yazdığı Zip adlı bir kitap var. O kitabımızı Instagram'da görebilirsiniz. Murat Sakin on altı Instagram'a girip inceleyin. O kitabı ücretsiz olarak e, yollayacağız size. Kargoda ödemeyeceksiniz. Bunun yanı sıra yine Yeni Trend Yayınları'nın soru bankası altılık, baya baya altı kitaptan oluşan bir soru bankası. Onu da ücretsiz olarak yollayacağız. Oralardan da çalışmalar yapacağız. Bunun haricinde internet üzerinden beş tane genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri yine Yeni Trend'in e, online denemesi olacak. Onlara da ücretsiz katılabileceksiniz. E, böyle güzel çalışmalarımız var. Tabii bu çalışmaların en önemli noktası sadece bir ders anlatım hizmeti değil, e, öğretmenimizin komple sorumluluğunu alarak işler iyi gidiyor mu? Tabii yani e, süreçte doğru yönetmek çok önemli. Burada bilişsel bir rehberlik yapmayı e, hizmet paketinin içine koyduk. Böyle düşündük. Zaten geçen sene de böyle yaptık. Arkadaşlarımıza WhatsApp'tan sorularını çözmeye çalıştık. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ee, geçen sene e, yaptığımız eğitimler sonucunda e, arkadaşlarımızın çalışma grubunun netleri altmış beş ile yetmiş iki bandında oluştu. Çok başarılı bir gruptu. Ee, tabii bunu çok böyle e, abartarak söylemiyorum. Çok basit bir şey yaptık biz. Lazım olmayan hiçbir yeri çalışmadık. Lazım olan yerleri çalıştık. Her sene aynı şeyi yaşıyoruz. Hocam şu ya çıkarsa, şu ya çıkarsa. Arkadaşlar bu sene sürpriz soru sıfırdı. Geçen sene sürpriz soru birdi. Ondan evvelki sene birdi. Ama o sürpriz soru hiçbir yayında yoktu. Onu yorumlayarak yapabilirseniz yapacaksınız, yapamazsınız da yapamayacaksınız. Bir soru için bütün eğitim bilimleri yakmaya gerek yok. Eğitim bilimleri artık oturdu. Ne sordukları belli. Ama asıl önemli olan neresinin sorulacağı değil. Onu yorumlayabilmek. Onu analiz edebilmek. Onu doğru yorumlayabilmek. Biz de bu hedefe e, odaklandık. Ve doğru yaptığımızda yöntemimizin doğru olduğu da ortaya çıktı. Bu açıdan içim de çok rahat yani geçen seneki başarıdan sonra. İnşallah bu sene de aynı başarıyı elde edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Ee, soru sormak isteyenler e, Murat Sakin Instagram hesabında şu burada da yazabilirim ya. Hiçbir mahsuru yok. Bu çalışmalarla ilgili soru sormak isteyenler WhatsApp sıfır beş yüz beş beş yüz altı elli iki doksan iki Murat Sakin. Buradan yazsınlar. Yardımcı olmaya çalışacağım. Ve şu da çok önemli. Ee, mesela açık açık e, söylüyorum. Ücretli eğitime katılmayacak arkadaşım. Çekinmesin. Ya ben hocam ücretli eğitime katılmak istemiyorum. Buna para ayırmak, bütçe ayırmak istemiyorum. Ama şöyle bir sorun var. Ben YouTube'dan seyredeceğim size. Sorsun, elimizden geldiğinde yardımcı olacağız. Önemli olan süreci doğru yönetmektir. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir yeni maraton başlıyor. Bu maratonun sırrını söylüyorum. Bu maratonun sırrı sevmek ve severek çalışmak. Bu severek çalışmayı yapan her öğrencim başarılı oluyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.